Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball 23 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir top açılımına sizlerleyim. Boom dedik, örneklerimiz geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar dörtlü kapışma ligimiz gümbür gümbür başladı. Hatta ikinci haftadayız. Lider gidiyoruz ve takımımız bu şekilde. Yorumlara yazın bakalım şu an takımımızdaki en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum gençler ve daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum Şaplaksi taraftarlarından. Bugün çok güzel toplarımız var gençler. Artık top açılımı çok önemli. Çünkü bir sürü maç yapıyoruz haftada. Kişi başı 6 maç yapılıyor. Çok oyuncu siliniyor. O yüzden bakalım bu haftaki Legend'larımız. Gençler 100 Casillas, 100'lük bir kaleci, 98 Guti, 90, 97 Morientes var. Morientes çöp ama Guti ile Casillas'ı inanılmaz isterim. Özellikle Casillas'ı çok istiyorum gençler. Çünkü Oliver Kahn'ım silindi. Haftanın takımına hemen bakalım. Burayı da açacağız. Haftanın takımının güzel olan gençler basılmış halleri. Tomori'yi isterim. 94'lük stoper. Oy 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 oy. Tomori çok iyi. Tomori'yi isterim. Mason Mount'u isterim. Zaten basılmış, lazım olur. Başka da öyle çok bir anlaşanlı biri yok. Burayı da açacağız. Ve gençler burada da 3 hakkımız var. Burayı da açacağız. Burada da Benzema 98'i görüyor. Courtois 98'i görüyor. Vinicius Junior 98'i görüyor. Çok güzel oyuncular var. Hepsini istiyorum. Haydi bakalım gençler. Legend'la başlayalım. 5 tane Legend, haftanın takımı Real Madrid. 5 Legend, haftanın takımı Real Madrid diye akıp gidiyoruz. Hocam Legend istiyoruz. Yanmadı, yanmadı, yanmadı. Rodrigo ile başladık. Konami. Bak lig başladı. Üzme bizi Konami. Ver şuradan bir Casillas'ı. Gençler Morientes'i verirse ağlarım ya. Hiç sevinmem bile yani. Legend çıktı diye. Morientes bizde zaten var çünkü. Hocam patlat bir Casillas. Gençler rengarenk yanması gerekiyor Legend olması için. O yüzden atlıyorum. Aranızda ilk defa izleyip bilmeyenler varsa. Şu stadın etrafındaki ışıkların beyaz değil rengarenk olması lazım. Şu beyaz ışıkların yine yok. Vay arkadaş, 4 oldu. Bir tane daha açıyoruz. Oradan haftanın takımına geçeceğiz. Haydi hocam, yanmadı. Hadi bakalım, yandıramadık. Gençler bu arada cuma günü dün Emre Can'la kapışma geldi, onu izleyin. Yeni hafta başladı. Puan durumunu da görebilirsiniz. Toplulukta falan paylaştım. Haftanın takımındayız. Haydi hocam güzel bir isim olsun. Ve bağımsız kim vardı? 5 yıldız. Bağımsız 5 yıldız.
Diaby. Çok da istemediğimiz bir isim geliyor gençler. Aga be. Diaby geliyor. Güçlü ama sağ açık. Bize hiç lazım değil. Hızı fena değil. Paslar da fena değil. İdare eder. İdare eder bir isim. Şimdi bir tane de Real Madrid'den açıyoruz. Haydi hocam patlat bize bir kaleci Curtis veya Benzema. Kaleciler çok siliniyor. Uy, Real Madrid morlu morlu yanıyor. Haydi hocam. Liga Española. <coughs> 5 yıldız ve kaleci Curtis. Kaleci Curtis. Gençler bastığımız zaman 98'i görüyor kral. Mükemmel. İstediğimiz bir kartı çıkartıyoruz. Kaleci Curtis'i çıkarıyoruz. Çok iyi. Hoş geldin kral. 14 seviye basılıyor gençler. Bastıktan sonra uçan bir kaleci. Şimdi tekrar 5 tane Legend açacağız. Ama biz tabii ki Casillas istiyoruz ya. Yüzlük. Hadi hocam yine rengarenk yanmadı. Hocam illa 50 tane açtırma her hafta ya. Her hafta 1000 liralık açtırma. Legend Legend. Hadi hocam. Çıldırt bizi hocam. Kudurt bizi hocam. Legend. Hadi lütfen Casillas olsun. Casillas veya Guti. Casillas veya Guti. Morientes olmasın. Hadi Casillas, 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 Casillas. Ve Guti geliyor. Guti Hernandez. Daha 7. toptan Legend çıkarıyoruz gençler. Hoş geldin Ümidi ailesine. Guti. Videonun sonunda onu basacağız arkadaşlar. Oy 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 oy. Guti'yi çıkarttık. Çok iyi oldu be. Hızı fena değil, dayanıklılığı fena değil ve bu da basılmamış hali. 42 seviye basılıyor. Uf uf, ilk 11'e bile girebilir Guti. Çok iyi oldu, hadi bakalım. Şimdi tekrar haftanın takımındayız. Gönder hocam. Gönder oradan bize bir stoper, orta saha. Ve Italiano. 5 yıldız. Kim geliyor? Tomori. Tomori geliyor. Mükemmel bir isim geliyor gençler. Full basılmış. Stoperimiz silindiği an direkt oynatabileceğimiz bir isim. Tomori çıkıyor. Oy oy oy. Tomori de çok iyi. Hoş geldin kral. Hoş geldin Tomori. Tamamdır, bu 2'de 2 yaptık. Hatta bir de Curtis 3 tane istediğimiz oyuncu çıkarttık gençler. Dördüncüyü arıyoruz hadi hocam. Benzema, Vinicius Junior.
Hadi Konami. Durma Konami. Bastır Konami. Coştur bizi Konami. Çıldırt bizi Konami. Camavinga. Hiç fena değil. Orta saha çok sinirliyor gençler. Her zaman lazım olan bir isim. Hoş geldin Camavinga diyoruz. Bu da bastığımız zaman bir 96-97'leri görüyor. Güzel bir orta saha. Hadi bakalım, Camavinga'yı da aldık. Şimdi tekrar Legend'larımızdayız. Hocam bir tane de Casillas patlatırsan çok mutlu ayrılırız buradan be. Evet gençler, 1'de 0 Alaba 5 yıldız yine. Neler oluyordu? Yine 5 yıldız tutturduk. Haydi hocam. Haydi hocam. Hadi be 2. Armude Juniore geliyor gidiyore'yi açtık gençler. Sıradaki ismimiz. Kim geldi? Nacho. Nacho'yu da açtık. Hadi oğlum. Uçur bizi, coştur bizi. Bakıyoruz gençler. Legend olabilirdi. Gelmiyor. Gonçalo geldi. Bir daha patlatacağız. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Gelmedi gençler. 4 yıldız biri geldi. Bir tane daha gönder diyoruz. Ve haydi aslanım be. Yan be. Yanmıyor. Zaten bu kısa şeyden bir Legend daha çıkartsak inanılmaz olur. Bayağı az para harcayarak. Bakıyoruz gençler, yine bembeyaz yanıyordu. Bu sefer gelen isim 136 top kaldı. 6800. Hadi hocam ya, şu Casillas'ı da ver bizi, bir mutlu gönder şuradan ya. Yok gençler, yanmadı. 5 yıldız Toni Kroos. 5 yıldızlar tutturuyoruz. Ama bir en uç zirveye oynamamız lazım Casillas'a. Hadi oğlum be. Yanmadı. 21 numarasıyla Oliver Torres geldi. 4 tane daha açalım. Oradan son haftanın takımı ve Real Madrid topunu açıyoruz. Haydi oğlum be. Kaleci Mignolet geldi gençler. Bir daha patlatıyoruz. Haydi hocam. Rengarenk yan bir şöyle hocam ya. 3 5 8 10. Evet, kodumuzu gönderdik. Hadi oğlum. Yıkılsın buralar ama işe yaramadı. 3 yıldız Odriozola geldi. O zaman en hızlı modda söyledik. Haydi oğlum. Hadi be.
Ve en yavaş modda söylüyoruz. 3, 5, 8, 10. Gönder hocam. Haydi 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 haydi. Vay arkadaş ya. Çıkaramıyor. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Gelmedi gençler. Haftanın takımına doğru bir gidelim. Burası bir dinlensin. Haydi bakalım. Son haftanın takımını gönder diyoruz. Ve son haftanın takımından kim çıkacak? Oha be. 4 yıldız da vermezsin haftanın takımından ya. Mario Gonzalez çıkıyor gençler. Asla oynatmayacağımız bir isim. Son Real Madrid topumuzu gönder diyoruz. Bir Benzema alırız hocam. Severiz Karim Benzema'yı. Haydi bakalım. Lega Españole. 5 yıldız ve Karim Benzema. Ümidi Babo man. Boom. <laughs> Abi bu hafta çok iyiydik. Bu hafta çok iyiydik gençler. Levo'muz silinirse Benzema'mız var. O da hayvan gibi güçlü alıp yapıyor. 97-98'i görüyor. Hoş geldin Karim Benzema. Bu da çok iyi oldu. Gençler sizlerle şöyle bir 4500'e kadar 9 top daha açalım. Oradan yeter. Paramızı çok da harcamayalım. Çünkü ben Kurt Oblak'si'den de çok memnunum. 98'lik kaleci. Yani Oblak'si de çok güzel çıkarıyor. Gördük maçlarda. O yüzden Casillas'ı da aşırı kastırmaya, çok hemen paramızı bitirmeye gerek yok. Daha büyük legend'lar gelecekti ki zaten Guti'yi de çıkarttık. Onu istiyorduk. Hadi bakalım hocam. Son 7 topumuz. Belki bir legend daha görürüz. Haydi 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 çıkmadı. Ama Konami. Şuradan kaydır yanlışlıkla patlat bir Casillas'ı Konami be. Gençler bir daha bakıyoruz. Yine yanmıyor. 4500'de bırakacağız dedik. 5000 paramız var. Son 5 top. Haydi oğlum. Jord. Eden Hazard geldi 4 yıldız. Vay be, Hazard 4 yıldıza düşmüş. Haydi hocam. 1-5 yıldız o da Legend olsun. Kudurt bizi diyecektim ki. Yanmıyor. Isco geldi gençler. Son 3 top. Bakalım kim çıkacak. Haydi oğlum. Yine rengarenk yanmadı. Rongier geldi. Son 2 topumuz. Hadi Konami. Uçur bizi Konami. Coştur bizi Konami diyecektik ki gençler. Gelmiyor. Sanchez geliyor. Ve son olarak da Gönder diyoruz. Yine Jort. Gençler bu kadar yeter. Zaten şu an ligde en iyi takım da bizde. Devam edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler Guti'miz 95'i gördü arkadaşlar. İnanılmaz bir isim. 92 top kontrolü var. Pasları 88-87 çok iyi. Bitiriciliği biraz düşük ama zaten orta saha kendisi. Ama yine gençler agresiflik, dayanıklılığı, hızlı hızlanması mükemmel bir orta saha için çok iyi. Ve gençler şimdi Guti ile Seedorf'u bir karşılaştıralım görmüş olduğunuz gibi. Top kontrol, top sürme, sıkı top tutma Guti'nin daha iyi. Yüksekten pas, bitiricilik, kafa, duran top hepsi daha iyi. Guti'nin hızı da daha iyi. Şut gücü biraz defansif yönü şeyin daha iyi. Seedorf'un. Aman Allah'ım vallahi çok iyi olduk. Şöyle bir yapıştırırsak 98 Guti'miz oldu gençler. Ve yine çıkarttığımız Tomori de arkadaşlar 96'yı gördü, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir isim. Gençler daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde bu yani oyuncularımız silindikçe yine bunlar da oynayabilecek isimler. Süper beğeni patlaması yapın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.